...aynı zamanda hem Çocuk Bayramı hem Ulusal Egemenlik Bayramı. Bu birkaç gündür Mersin'de bir şenlik havası var. Aynı zamanda Büyükşehir Belediye'mizin Uluslararası Çocuk Festivali var. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl bunu başlatmıştık. Farklı ülkelerden, 10 ülkeden çocuklarımız var. Adana'dan Edirne'ye kadar, Adıyaman'dan Ankara'ya kadar... Birçok ilimizden de yine çocuklarımız bu festival dolayısıyla burada az önce de e, alanda e, gösteri yaptılar. Gördüğünüz gibi bizim misafir gruplarımızdan Yeni Mahalle Belediyesi'nin e, folklor ekibi çocuklarımız gösteri yaptılar. E, çocuklarımız için e, 13 ilçemizde, merkezde, her noktada e, etkinlikler devam ediyor. Bu akşama kadar sürecek önceki gün e, başlamıştı. E, gayet de güzel, çocuklarımız mutlu, çocuklarımız heyecanlı, e, çocuklarımızın yüzü gülüyor. Onların işte mutluluğu, yüzünün gülmesi, heyecanı bizim de gelecekteki umutlarımızı daha diri tutuyor, daha da büyütüyor. O açıdan çok güzel günler geçiyor Mersin'de. E, e, i̇nşallah bütün günlerimiz böyle, <laughs> bayram tadında olsun. E, ama e, tabii ki e, çok büyük sorunların da yaşandığı dönemlerden geçiyor ülke her zaman olduğu gibi maalesef e, siyasetin bu ülkede her zaman e, gündemde olduğu sıcak olduğu ve e, aslında artık e, halkı yordu e, sistemdeki arızaların, iktidarın uygulamaları e, özellikle e, bugün kutladığımız e, bayramı e, bana göre daha da değerli kılan bir durum var. Yani bugün Ulusal Egemenlik Bayramı ama e, son e, bir aydan fazladır, bir süredir Türkiye'de Ulusal Egemenlik. Yani milletin iradesi tartışılıyor. Milletin iradesinin e, iktidar tarafından e, kurumlar eliyle, e, onları bir aparat gibi kullanarak e, gasp ettiğini görüyoruz. Bunun mücadelesini veriyoruz. Bu nedenle de bu hafta sonu e, saat 14'te eski e, Tevfik Sırrı Gür Stadyumu'nun olduğu miting alanında Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in e, olacağı, onun e, katılacağı büyük bir miting planlandı. Burada e, millet iradesine e, sahip çıkmak için bütün yurttaşlarımızı Mersin'leri, komşu illen e, vatandaşlarımızı Mersin'e davet ediyoruz. Özellikle... ...buradan bir çağrıda bulunmak istiyorum. E, kırsal mahallelerimizde yani köylerimizdeki... ...insanların da bu mitingde... ...bu demokratik bir haktır. Halk, Aslında burada... E, belki... ...mitingi ter tertip eden Cumhuriyet Halk Partisi ya da... ...orada konuşacak olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı olabilir... ...ama... Ortaya konacak isyan, partisi, dünya görüşü ya da bugüne kadar hangi partiye oy verilmiş olursa olsun herkesin bir isyanı ya da itirazı ya da sesini yükseltmesi. Çiftçilerin gelip burada sorunlarını bağırması, bunu dile getirmesi bunun partisi olmaz. Çiftçi çiftçidir. CHP'li de olsa MHP'li de olsa AK Parti de olsa sorunu varsa ortaktır parti siyasi görüş başka bir şey ya da gençlerimizin sorunu varsa gençlerimiz umutlarını yurt dışından arıyorsa eğitimde ya da sağlık alanında ya da emek hayatında çalışma hayatında büyük sorunlar yaşanıyorsa hayat pahalılığı yaşanıyorsa e bunun ideolojisi yok. Her kim olursa olsun, her kim olursa olsun, partisi ne olursa olsun e, ...fark etmiyor. Miting alanına herkesi bekliyoruz. Gelsinler orada... E, ...seslerini duyursunlar. E, çok etkili bir miting... ...olacağını düşünüyorum. Son derece de... E, ...katılımın yüksek olacağını... E, ...düşünüyoruz. Çünkü daha önceki... ...yıllarda bunu gördük. E, tekrar e, ulusal... E, e, ...egemenlik bayramımızı... ...çocuk bayramımızı kutlarken... E, ...Mersin'i... ...çocuklar için de e, gerçekten... Ee, hani çocuk kenti diyelim çocuk kenti yaptık çocuklarımız mutlu ee, onlarla kurduğumuz iletişimden de bunu anlıyoruz çünkü e, çocuklarımızın geleceğe dair bir iyi birer birer birey olarak yetişmeleri için biz Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bütün imkanlarımızı kullanıyoruz ee, çocuklarımıza dair onların e, zaman geçirecekleri eğlenecekleri Öğrenecekleri e, birçok hizmeti devreye aldık biliyorsunuz e, Türkiye'nin en güzel ve ilk e, çevre ve iklim temalı e, bilim merkezi Mersin'de kuruldu. E, bunun yanında çocuklarımızın özellikle oyun alanlarının, yeşil alanların geliştirilmesi için çok çabalar sarf ettik. E, sarf etmeye devam ediyoruz. Kurduğumuz Atölyelerden bilim atölyelerinden matematik atölyelerine kadar her alanda onların yetişmeleri için kültürde sanatta bilimde teknolojide daha iyi iyi olabilmeler için daha iyi yetişmiş birey olabilmeleri için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz bunu da sürdüreceğiz. Evet. Başkanım tabii bugün bayram bayram coşkusunu yaşıyoruz ama Mersin Büyükşehir Belediyesine baktığımız zaman. Çocukların doğumundan eğitim alanına kadar yani bugün kütüphaneler olsun ulaşımdaki destekler olsun veya aile bireylerine e, çocukların doğumuyla birlikte yapılan yardımlar önemli katkılar sağlıyor ve o, o günlerde aslında bayram coşkusu diyebiliriz. Tabii ki e, söylediğim gibi aslında bizim belediyecilik anlayışımız e, daha henüz çocuk doğmadan daha annesinin karnındayken. Eğer onun beslenmesini, o annenin sağlıklı beslenmesini düşünüp ona e, hamile sütü gönderiyorsak, aslında o çocuğun sağlıklı bir birey olarak dünyaya gelmesini sağlamak için doğumdan ölüme kadar belediyeler budur, halkçı belediyecilik budur, sosyal belediyecilik budur. Bunu her zaman söylüyoruz. Belediyeler mutlaka e, geleceğin. E, projeksiyonunu yapacak, kenti geleceğe hazırlayacak, caddelerini planlayacak, imar planlarını yapacak, altyapısını, üst yapısını, yeşil alanını her şeyi yapacak. Bunda bir beys yok ama bunun yanında halkın da günlük yaşamına dokunacak. Çocuğuna, gencine, kadınına, yaşlısına, hastasına, özel bireylerine bunlara da dokunacak onların da ihtiyaçlarını karşılayacak önlemler olacak. İşte az önce söylediğiniz gibi okuma salonlarından bilim merkezlerine kadar kültüre, sanata her alanda e, bizim belediyeler olarak e, bu konuda vatandaşın memniyetini üst düzeye getirecek hizmetlere devam etmemiz lazım. Başkanım kutlu olsun. Çok teşekkür ediyorum. Ben de bayramınızı kutluyorum. Vatandaşlarımızın özellikle e, çocuklarımızın bayramını kutluyorum. Onlar bizim geleceğimiz, onlar bizim göz bebeğimiz. Onları çok seviyoruz. Çok, çok